Bir zamanlar yemyeşil, bol çimenli, geniş bir ova vardı. Bu ova doğal güzellikleriyle ünlüydü. Akşam güneşi uzun çimenlerin üzerinde yumuşak ışıklar bırakırken, yer yer ağaçlar arasında uçuşan kuşlar ve azgın rüzgarla savrulan yapraklar arasında huzur içinde yaşayan hayvanlar vardı. Ancak bu huzur zaman zaman yırtıcı bir avcının, yani kurtların varlığını hissettirdiği kadar da kırılgandı. Bir gün güneşin iyice yükseldiği, rüzgarın hafif hafif estiği bir sabah, bu ova ve orman arasında bir karşılaşma yaşanmak üzereydi. Hikayemizin kahramanları olan kurt ve kuzu, bu geniş ovada farklı yollarla buluşacaklardı. Kuzu, ormanın dışındaki geniş alanda dolaşan bir yavruydu. Çimenlerin üzerine sırtını yaslayıp yemyeşil otları keyifle yiyordu. Bir taraftan da oldukça mutlu görünüyordu. Çünkü etrafındaki her şey ona huzur veriyordu. Annesiyle birlikte yaşadığı otlakta hiçbir zaman bir tehlike hissetmemişti. Ancak bir sabah kuzu yalnız başına çok uzaklara gitmeye karar verdi. Gözüne çarpan her yeni ot parçası onun daha fazla uzaklaşmasına neden oluyordu. O kadar uzaklaştı ki gözleri kararmaya başlamıştı. Zamanın ne kadar geçtiğini fark etmemişti. Bir süre sonra birdenbire büyük bir sesle irkildi. O kadar büyüktü ki bu sesi ormanın derinliklerinden duyabileceğini düşündü. Ancak hemen yakından bir gölge gördü. Bu bir kurt silüetiydi. Kuzu panikle geri adım atmaya çalıştı ama ayakları yerden kesildiğinde çok geç olmuştu. Kurt aç gözlerle kuzuyu süzüyor ve planlarını kafasında şekillendiriyordu. Ancak o an ne olursa olsun hızla kuzuyu yakalayarak avlamak istemiyordu. Kuzu bir hayvan olarak ona oldukça kolay bir hedef gibi görünüyordu. Ama kurt, kuzunun bir şekilde ona karşı bir şans yaratması gerektiğini düşündü. Kurt, asıl amacını anlatmaya karar verdi. Güzel küçük kuzu, seni bugün yakalayacak kadar açım. Fakat senin masumiyetin seni savunmaya daha değerli kılacak. Zaten seni haksız yere suçlayıp sebepsiz yere ceza vermek pek bana göre değil. Seninle daha düzgün bir şekilde konuşmak istiyorum dedi. Kuzu bu söze biraz şaşırmıştı. Çünkü kurtun sözleri oldukça yumuşak ve ona nazik gelmişti. Yine de içindeki korku gözlerinden okunan bir şekilde derinleşiyordu. Hemen cesaretini toplamak için. Peki, ama benim sana hiçbir kötülüğüm olmadı. Hiç kimseye bir zarar vermedim. Lütfen bana dokunma, dedi. Kurt ise gülerek, sadece şu an bir şekilde benim buna mecbur kalmam gerektiğini düşünüyorum. Ancak doğruyu ve yanlışı anlayacak bir şeyler söylemeni istiyorum. Sana son bir şans veriyorum, dedi.
Kuzu bir süre düşünüp, "Evet ama siz bu durumda haksızsınız," diye yanıt verdi. "Ben masumum. Hayatımda ne zarar verdim ne de kimseye kötülük yaptım. Eğer bana dokunacak olursanız beni suçsuz yere yakalamış olacaksınız. Sizin bu durumu düzeltmek için çabalarınız sadece adaletsizlik olacak." Kuzu masumiyetini savunmaya devam ederken kurtun gözleri derin bir düşünceye daldı. "Ama," dedi kurt, "bunu sen kendin anlatırken bile zayıf kalıyorsun. Kimse seni savunmaya gelmeyecek ve yalnızca sen suçlu olacaksın." Kuzu, "Ama neden? Neden haksız yere suçlanıp benim gibi bir masum yaratık cezalandırılmalı?" diye haykırdı. "Adaleti savunmaya bile hakkım var. Ben birine bile zarar vermedim. Sadece buradayım." Kurt yavaşça ilerleyerek kuzuya daha yakın bir hale geldi. Ama her adımda içindeki huzursuzluk arttı. Her ne kadar kuzu masum olsa da o da bir hayvandı. Onun da doğal içgüdüleri vardı. Kuzuya yaklaşmak hayatını sürdürmek için bir gereklilikti. Bu ikilemi düşünerek bu adaletsizlik karşısında daha fazla zaman kaybetmek istemiyordu. Fakat bir noktada tüm bu haklılık duygusu onu zorlamaya başlamıştı. Birkaç dakika boyunca aralarında tek bir kelime bile edilmedi. Kurt, kıskançlık ve adalet arayışı arasında sıkışmıştı. Kuzu, korku içinde bakışlarını ondan kaçırarak ama yine de kendini savunmaktan vazgeçmeden sessizce bekliyordu. Sonunda kurt gülümsedi. "Aslında sana karşı bir kötülük yapmam gerekmiyor. Sadece hayatımda bir şeyleri yeniden değerlendirme fırsatım oldu. Bazen her şeyden önce adaletin olması gerekir. Gerçekten savunulması gereken bir durum varsa o zaman işin içine insanlık, akıl ve vicdan da girer. Eğer senin masumiyetin böyleyse o zaman savunduğum şey bu olmalı. Hayatın sadece etten ibaret değil." Kuzu şaşkınlık içinde baka kaldı. Kendi korkularıyla dolu olan zihninde kurtun sözleri bir rahatlama sağladı. Bu, tam da beklediği şekilde bir çözüm değildi. Ama onun adaletin ve vicdanın çok daha derinlerine inmesini sağladı. Kurt, bir süre kuzuya bakarak, "Sana zarar vermek istesem de artık seninle barış içinde ilerleyebileceğimiz bir anlaşmaya vardık. Bu durumda kimseye haksızlık yapamam," dedi. Ve böylece kuzu ve kurt o günden sonra arkadaş oldular. Ormanın diğer hayvanları bu dostluğa tanık oldular ve onlardan çok önemli bir ders aldılar. Günler geçtikçe kuzu ve kurt birbirlerine yardımcı olmaya başladılar. Kurt, kuzuya her zaman kendisini savunmanın önemini öğretiyor. Kuzu da kurta masumiyetin ve adaletin ne kadar değerli olduğunu anlatıyordu. Ormanın diğer sakinleri bu ikilinin dostluğundan büyük bir ders aldı. Her şeyden önce bazen bir arkadaşlık, korkuları yenmek ve birbirini anlamak adına çok güçlü bir araç olabilir. Kurt, artık ormanda sadece güçlü bir avcı değil, aynı zamanda sevgi ve dostlukla hareket eden bir lider olarak tanınmaya başladı.
Masalın sonunda kurt ile kuzu arasındaki ilişki güçlü bir dostluğa dönüşmüştü. Hem adaletin hem de dostluğun gücünü anlamışlardı. Ormanın diğer sakinleri de bu dersleri alarak birbirlerine daha çok saygı göstermeye başladılar. Hayatlarının ve ilişkilerinin temeli artık sadece güç değil, aynı zamanda anlayış, şefkat ve adalet üzerine kuruluydu.